Canlarım selam. Bilgi Sarmal yayınlarından gerçekten efsane ötesi bir ikinci dereceden denklem sorusu. Sorunun çözümünü iki farklı yoldan yapacağım. İki yolda birbirinden böyle harika yollar. Hemen başlayalım sorumuzu bir okumaya. X kare eksi m artı bir x artı m eşittir sıfır denkleminin kökleri ardışık tek tam sayılardır. Buna göre eksi bir, bir, üç sayılarından hangileri kesinlikle bu denklemin bir köküdür? Şimdi yorumlarımıza bir bakalım arkadaşlar. Şöyle bir yorum yapacağız. Bu denklemin kökleri ardışık tek tam sayılarsa kökün biri x bir ise diğer kök mecburen bunun iki fazlası veya iki eksiğidir. Ben x bir artı iki dedim ve iki fazlasıymış gibi düşünüyorum. O zaman önce kökler toplamına bir bakarsak. Köklerin toplamı ne gelir güzel insanlar? iki tane x bir artı iki geldi. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan m artı bir çıktı mı? Çıktı. Artı biri karşıya gönderdim. iki tane x bir artı bir dediğim ifade m geldi mi? Geldi. Burası tamam. Şimdi kökler çarpımına bakalım güzel insanlar. Kökler çarpımı ne yapacak? O da x bir çarpı x bir artı iki eşittir. Kökler çarpımı c bölü a'dan m geldi mi? Geldi. Dağıtırsam x birin karesi artı iki tane x bir. Ben sonuçta köklere odaklanacağım ya. O yüzden şuradaki m'lerden kurtulmam lazım. O zaman m gördüğüm yere şu iki x bir artı biri yazarsak soruyu hafifleteceğiz. iki x bir artı birini yazdım. Dikkat edin, sol tarafta sağ tarafta birbirinin aynısı olan terimler var. Bunlar birbirini götürdü. O zaman x birin karesi eşittir bir ise x bir değeri buradan bir birdir. x bir değeri bir de eksi birdir. Şimdi x biri sen bir alırsan diğer kök üç gelir. iki fazlası. x biri sen eksi bir alırsan diğer kök iki fazlasından bir geldi. O zaman her ikisinde de bak kesinlikle diyor soruda. Kesinlikle bu denklemin köküdür. Her ikisinde de ortak olan ifade bir olduğu için bu denklemin sadece kökü birdir. Cevap yalnız iki. Şimdi ikinci yola gelelim. İkinci yol çok farklı ama çok tatlı bir yol. Belki işlemi uzundur ama size bu tip sorularda çok ama çok farklı bir yorum gücü katacak. Bir, benim kökler farkı diye bir formülüm vardı. O da neydi arkadaşlar? Kök delta bölü mutlak a'ydı. E şimdi bunlar ardışık tek tam sayıysa bunların arasındaki fark her zaman nedir? ikidir. O zaman iki eşittir kök delta. Delta'ya bakarsanız b kare yani m artı birin karesi eksi dört çarpı a'sı bir yazılmaz, c'si de m. Bunu geldim yazdım. E bölü mutlak a, burada zaten bir var, o da yazılmadı. Her iki tarafın karesini alırsan dört eşittir. Buranın karesi m kare artı iki m artı bir eksi dört m geldi. Dikkat edin. Buradan m kare artı iki m, güzel insanlar şuraya bakarsanız aslında eksi iki m olacak. Hiç uğraştırmayayım sizi. Şöyle hemen eksi iki m'sini yazalım. Artı dörde karşı attık. Eksi üç eşittir sıfır. O zaman m'ye m geldi.
Aynı mantıkla eksi üçe bir geldi. M buradan üç oldu. M buradan eksi bir geldi. Şimdi M üçgen bu denkleme baktığın zaman x kare eksi dört x artı üç eşittir sıfır oldu. Bak M üç için x'e x, eksi üçe eksi bir, x buradan üç, x buradan bir geldi. Peki m eksi bir için ne olur? Bu sefer x kare hemen eksi bir eşittir sıfır, x değeri bir, x değeri eksi bir gelir. O zaman yine kesinlik dediği için her ikisinde bulunan değer sadece birdir. Cevap yalnız ikidir. Bu ikinci yol şu ardışık kök olduğu zaman ardışık tek tam sayı, ardışık çift tam sayıda kullanabilirsiniz. Çok lezzetli bir yoldur. Çok güzel bir yol. Haberiniz olsun. Buna benzer sorular gelecek. Lütfen kanalı takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza göndermeyi de unutmayın. Kendinize tekrardan iyi bakın. Moralinizi yüksek tutun.